Ha burada. Mehmet. Beleş kill ya.
Nereye gitti abi?
Bu silahını bulmuş adam. Dur dur abi bitsin de.
<laughs>
Silahını alacağım ya. Şimdi geliyorum uşaklar. Havadan geldi. Ha, öldü geberdi.
Ben satayım sniper ya.
Wipe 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 Murat. Ha silahlarını buradan almış göt veren.
Tamam Mehmetciğim, on bir takım daha var şu an oyunda.
Hadi.
Tamam mı?
Ha burada burada büyük bina.
Right.
Bu.
Geldi geldi he.
Bakay bakay. Para tamam para tamam para tamam.
Tamam tamam da ne yapayım ya?
Önünüze düştü oğlum vurun onu. Ha güzel. Korkanı vuramayacaksınız da. Aa silahlarını çekmiş.
Aa, çalamadım.
I'll be back.
Aa.
Aa, aldı mı ya oğlum? H D R'mış. H D R diye bıraktı onu.
I'll be back.
Aa.
Ha burada geldi. Adam geldi.
I'll be back.
Wipe.
Wipe iki takım wipe ettik. Gel markete gel markete gel. Bir atay bana.
Çadırların orada adamlar vardı.
Tamam gel markete gel. Attım parayı. Mehmet senin Murat, Murat senin şeyin yok.
Tamam yedi ya yedir var. Ha.
Selfin yok al. Ha burada.
Murat'ın yok.
Çadırlara adam var dedim Mehmet abiciğim ama öyle bir şey göremiyorum buralarda.
Çadırda da vardı.
Nerede orada? Abi,
Ya da gitmiş olabilir.
Ses var geldi.
I'll be back.
abi öbürü burada.
Murat sıkıyor.
Burada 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 burada.
The forty-five long slide delivery side.
Abi çadırda.
You asshole. I'll be back.
Kesme kesme.
Kesmedim.
Nerede? Adam nerede? Adam nerede?
Ya yok adam, vurduk onu, wipe oldu.
You asshole.
Sahile gel.
Aşağıda var mıdır acaba? Aşağıda, aşağıda var mıdır?
Sahile gel. Sahile gel. Sahile.
Sahile.
Sanki yok ya.
Aynen.
Hadi kontrolü.
Kontrol tamam. Pinkleri kaldır. Pinkleri kaldır.
Bir esnek olsa birisi atsa çatıya da öbürü çıksa ya.
Mortal attı.
Attım attım mortar attım abi, kaçar orada.
Cluster. Daha iyi.
Az daha beklesen de bize çıksak öyle da.
Abi mortar geç
Altta adım altta
Hazırı kırık.
geliyor diye ne attım.
altta. Altta adım altta gel.
Eski yer, eski yer. Eski. Tamam gel. Oğlum çıkamadım senin yüzünden.
Ulan.
Nerede?
Ne oluyor oğlum? Herkesi biz wipe ediyoruz amına.
Nerede adam? Üç takım kaybettik. Yan yana kal, yan yana kal.
Üyeyi basayım ben size ya.
Bas.
Aha birisi kayıp.
Loadout atsana.
Biri atay.
Çatıya loadout atsana Mehmet abi.
Gemiden mi? Aa burada burada.
Mehmet abi çatıya loadout at.
Attım.
İyi da buna da. Buna da iyi stega. Bu yakın.
Nerede Muhammedciğim?
Ha burada bak pinkte de. Ha burada.
Murat onu attım.
Be back.
Çatıdasın. Bir tane burada var.
Remaining operators from that squad.
Bu adam kos mu lan?
Hunt them down.
Fuck you, asshole.
Oğlum drop'un orada adam gözüküyor.
Ben down oldu o.
Down'dur o ya.
Vurdum onu ben.
Tamam tamam gideyim. Burada öldüreyim öldür. Bastım onu küçük geliğine.
Fuck you.
Ha burada. Altta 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 altta. Gir. Altımda. Havada havada Murat.
Başımda kurbası var, takılır kurbası var.
Geldi geldi. Hadi. Su kuyusu.
Ya elimde H D R'ı bırakmasaydım vururduydum onu.
Ne zaman oraya sıkılmıyor.
Kar doksan sekiz vardı.
Ben havaya attım. Ne yapalım? Gel abi.
Ne ala buradan?
Gel abi gel Murat.
Hayır.
Mehmet bir. iki. Çıktım. Sola bakacağım direkt. Solda adam yok.
Ben de sağa bakayım.
Solda adam yok. Sağda da yok. Gel kuleye gel. Su kulesine gel. Murat da gelir.
Aynen.
Geldi. Havadan geldi.
Nereye geldi?
Nerede? Aa burada burada burada.
Kırdım zırhını. Zırhını kırdım.
Tamam. La vuramadım onu. Ha burada. Öldü. Adamlar işte biri şeydi. Murat'ın orada. Murat'ın orada o tarafta.
Four remaining. Five squads still operational in the A O.
Nerede Mehmetçiğim?
Aşağıdalar. Adamlar hep burada bak şurada.
U A V patlatacağım bekle. Al sana bir U A V.
Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier.
Sende biri var, sende biri var, sende biri var.
Altta.
Tamam. Oğlum işte çatıda ya Mehmet.
Enemy dropping
Oğlum nasıl
Fuck you, asshole.
Göreceğini.
sıkıyor? Zor vurdum onu.
Your squad made it to the safe zone.
Biri burada su kuyusu.
Gas is closing in.
<laughs> Oraya kadar sen değilsin. Gel gel.
Attım.
Mortal altmış üçüm yemedi. Abi aşağıda adamlar var. Bunları vurmamız lazım. Gidelim onlara.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Mehmet.
Gidelim mi?
Get hunting.
Sen bir U A V patlasana.
Mehmet Murat nerede?
U A V pat. Tam Murat'a gel. U A V patlat sen. Senin paran var.
Senin de var. Murat'ınmış.
Benim yok oğlum bin dokuz yüz. Ben bir tane bastım ya. Para oraya git. Aynen üç kişi. Basarız onlara ya. Gel gel gel. Murat aşağıda. Ha drop alıyor drop al. Gel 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 gel. Abraya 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 abraya.
Fuck you, asshole.
Atladı. Mal lan bunlar. Uf uf uf. Bir yardım bir yardım.
Enemy soldier incoming.
Biri ölüyor. Yardım yardım.
Target down. Marking the rest of them.
Yardım yardım beyler.
Fuck you, asshole.
Vurdum.
Vay güzel. Elinize sağlık. Para yok bu evi basayım.
Gene biri konuşuyor.
Ya motoru sen mi soktun içeri?
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Biri var, biri daha var.
Tamam nerede?
Sanki sesini duyarım, konuşuyor biri.
Uzakta olabilir. Bak ha burada da olabilir bak. Ha burada. Ha burada duruyor. Onun sesi buraya gelir. Gel onlara gel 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 onlara gel.
Bastım bu evi.
Hani? Oo, ha burada ha burada gel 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 gel. Bas bas bas. Ha burada.
Dur bekle, çok ileridesiniz.
Ses var. Geldi.
Fuck you, asshole.
Abi evin, evin içinde evin içinde.
Öleceksin Muhammedciğim. Çok ileridesin.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Ölürsen kaldırırım seni.
Enemy intel located.
Yok ya salak lan adam.
Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Yakın yakın ha burada biri. Adam ha burada. Gir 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 gir. Nerede? Alt kat alt kat.
Vay Allah.
Ne oldu? Oğlum. Nerede adam? Mehmet.
Vurdum ne bileyim daha yok.
Squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Bu evi patlatmamız lazım. Faysal var.
Patlatalım.
Gel. Ya şuraya baksana ya.
Aha altta.
Hangi altta? Geliyorum.
Ha
Faysal
Fire sale's done.
burada.
Prices are back to normal.
geliyor. Bekle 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 bekle.
Fuck you, asshole.
Tanımıyoruz ne ya? Bekliyorum.
Fuck you, fuck you.
Al sana bir ev bir daha. Geldi havadan geldi.
Enemy dropping into the A O.
<laughs> Kaçırır mıyım? İki kişi var sende. Geliyorum. Geliyorum.
Geldi ha. Üç kişi ne ikisi?
üç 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 üç. Geldim.
Murat nerede ya?
Bekle. Fark etmez. Bekle gitmeyelim onlara. Camdan bakarsa indir. Ay indi.
Yok ben, ben duyarım sizi de babam geldiydi.
Solda. Ha burada burada.
Gelmeyin ha.
Gel Mehmet. Gel gel Mehmet gel bas bas.
Nereye basarsın Muhammed? Dur.
Resurgence is no longer active.
Canları yok.
Fuck you, asshole.
Nerede bunlar?
Bak ben de Mehmet'e adayım.
Allah Allah.
Fuck you, asshole.
Bas selfie'ni.
Geldi.
Oo.
Ah!
Ulan Murat var ya biraz daha. Bas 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 bas.
Murat kaldır bizi. Murat gelemiyoruz. Bizi kaldır. Arkana bir daha kaldır.
Ben kaldır. Ha.
I'll be back.
In the top three.
Helal. Murat kaldır Mehmet abi.
Don't let up now.
Mehmet'in kaldır.
Niye
Benim
Three squads
kaldıracağım?
param yok.
Benden fazla kill almış ya.
in the war zone. Stay alert.
Allah. Haydi.
Al da da attım sağ.
Ama Muhammed adam gibi dursaydı ama ben en az yirmi kilim vardı şu anda.
You've got a loadout drop inbound.
Yok elli beş ama.
Oo, of of of
Ha, olur.
Vardı vardı.
of.
Nerede? Pinkle pinkle. Pinkle.
Get your squad to the safe zone.
Leave no one behind.
Mehmet I'yı bassana hacı. Oo Murat'a düşüyle.
Niye param yok.
Değil mi? Al Murat.
Çok iyi oldu o, biliyor musun? İlaç gibi geldi şimdi.
Burada kimse yok Murat. Oo yukarı çıkmamız lazım.
Çünkü bakmayayım Ahmetciğim.
Gel. Mehmet yuk- yukarı çıkacağız.
Fuck you, asshole.
Gel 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 gel. Mehmet gel.
Geliyorum.
Ses var. Geldi. O öldü. Arkadaşı gözükmüyor.
Öbürleri nerede?
Gözükmüyor. Tek vibe olmadı. Ha buradan atladı Murat ileride. Ha burada. Mehmet gel. Mehmet yetiş. Murat yavaş. Pinkle. Nerede oğlum adamlar?
Dur bunu.
Fuck you, asshole.
Tamam.
Mert öl artık Mert. Artık öl.
Kaldı şey üç kişi daha bir takım. Gir Murat gel ya- yanımıza gel.
Bu evi bassana az bakalım ben nereye.
Oğlum tak ata.
Yok ki param benim.
Nerede oğlum? Şeyi açmışsınız. Gel buraya ya. Buraya gel. Tam şeyde bitiyor.
Hepimiz bak bir yerde duralım.
Kurtar.
Bak birimizi alırsa da vibe oluruz.
Tam kurtarıyor. Ben de herhalde. Ben de ben de. Ölü öldü. Vibe.
You're in the last two. Now finish this.
Nasıl vibe ya?
Ha mortali var.
Harpikten bakma o altta altta on sekiz metre altta.
Atamayı. Tamam. Ha köşede de o zaman. Ha köşede gir. Ben neyse bırak. Ha alt kapıyı aç, kapıyı aç gel.
Ha gördüm ha burada.
Vay ya nasıl nasıl bastık o bak bak bak
<laughs>
Gene kaptım gelir.
bak.
Son, son oyunda hiç almadım kill ya.
İzle. Bakayım dur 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 dur. Ama heyecanla bak bak.
O çok sardı az, bak bak nasıl düştü önüme, bak şimdi.
Lan Murat. Hayır hayır bak bak bak.
Hadi.
Ben
<laughs>
Arkadan da ben de arkadan geldim.
ben de <laughs> beleşçi Murat.
Ben de arkadan geldim. Murat Mehmet de güzeldi.
Ama bugün son.
Aynı kafanı
Aynen öyle yeter.
Mehmet'i bırakmanın zamanı geldi.
güzel. Çökerken sahile. Mert mi dedim? Dur bakayım. Mert Mert Mert. Göremedim.
Sonlara doğru hiç kill almadım. Yoksa var ya ben yirmi beş killim hemen.
Oho. Öldürmeseydi. Oraya seni vurdu ben zannettim vibe olacağız lan. Güzeldi. Güzeldi saçların. Murat bir kağıt da bana yolla hacı.
Sniper oynadım. Sniper oynadım. Çok sardı bu var ya, bu maç aşırı sardı.
Hı.
Aha, tamam böyle bırak işte.
Murat bir kağıt da bana yolla şey fındık kağıdı. <chuckles>
Abi, yani.